Devletin sunduğu dijital hizmetlerle alakalı ne düşünüyorsun?
Tabii faydalı buluyorum çünkü yaşamımızı kolaylaştıran şeyler, çünkü devletimize yarar olduğunu düşünüyorum. En azından bizim işimizin kolaylaştırdığını düşünüyorum. E-Devlet'ten hiçbir şey yapmadan, mesela işe başvuru yaparken bile e, adliyeye gitmeden ya da eski okulumuza gitmeden diplomamıza, her türlü bilgiye erişip bunu işe gireceğimiz yere aktarabiliyoruz. Ya da sağlık konusunda M R S, e-nabız. Ya bunlar bizim hayatımızı gerçekten kolaylaştırdı. Gidip sıra beklemeden randevuyla bakılabiliyoruz mesela. Bunlar güzel sonuçlar.
Yerli otomobil hakkında ne düşünüyorsun?
Yerli otomobilin üretilmesini destekliyorum. Neden destekliyorum? Çünkü zamanda bizim otomobilimizin olmasını çok basit bir oyunla engellediler. Bu toplum tarafından bilinen bir şey. Artık yeni bir otomobilimiz olacak. Tabii alım gücü yüksek bir araba olacak. Buna hepimiz binemeyeceğiz. Neden Alman, Japon ya da bilmediğimiz başka ülkelerin arabasına binelim ki? Türk'ün yaptığı araba varken.
Türkiye'nin İHA ve SİHA teknolojisinde geldiği noktayı nasıl değerlendiriyorsun?
Türkiye İHA ve SİHA'da bu dönemde çok fazla gelişti. Bunda Selçuk Bayraktar'ın emeği çok büyük. Bir genç olarak, idol olarak alınabilecek bir insan. Öyleler oldukça zaten Türkiye'nin sırtı yere gelmez inşallah. Şimdi İHA ve SİHA'larda ülkemiz savunma sisteminde eskiden zayıftı. Bu genelde dışa bağımlıydık. Artık biz askerimizi bile tehlikeye atmadan insansız hava araçlarıyla düşmanımızı, yani düşman da olabilecek kapasitede insanlar değiller, terör örgütlerini etkisiz hale getirebiliyoruz.
Türkiye ile ilgili seni en çok gururlandıran proje nedir? Yani ulaşım olabilir, sağlık olabilir, teknoloji veya savunma sanayi olabilir.
Şu anda gururlanacağım konu olarak ben savunma sistemini söyleyebilirim. Çünkü hem ordu anlamında hem de teçhizat anlamında gerçekten çok geliştik. Bunda pay olanlardan Allah razı olsun. Ee, savunma sistemimizin gerçekleşmesi bize her türlü anlamda dışa bağımlılıktan koruyacağına inanıyorum. Çünkü kendimizi koruyabilirsek içeride de güzel işler yapabiliriz.
Gençler dijital haber kaynaklarını güvenilir buluyor mu?
Hayır.
Neden?
Çünkü önümüzde çok fazla bilgi var ve bu bilgilerin doğru olup olmadığına dair bir bilgimiz bizim oluşmuyor. Çünkü bunun sebebi ne? Twitter, Instagram, hatta yeri geldiğinde TikTok, buralarda bilgi dağıtırmışçasına yalan haberler dağıtılıyor. Ve bizim insanımız maalesef araştırmadan bunun doğruluğuna inanıp doğru bilgiyi etrafına yaymaya çalışıyor. Bu olumsuz etkiliyor. Tabii ki tanıdığımız gazeteciler var, televizyoncular var. Bunlardan geçmişini araştırıp e, güveneceğim insanları kendim araştırıp bulabiliyorum. E, sadece bu televizyonda değil, normal yerel medyada da, çevremizde de güvenebileceğimiz insanları araştırıp bulup ona göre bir yol izlemeye çalışıyorum.